Adana'nın yeni nesil ekranı bir buçuk T V'den bir kez daha merhaba sevgili izleyenler. Bugünkü konuğumuz Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Adana Şube Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Şükrü Şahin. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk.
Şimdi Pir Sultan Abdal Derneği bütün kültürleri yaymak, yaşatmak, sosyal etkinlikler yapmak ve bunun yanında demokrasi, insan hakları, laiklik, sosyal hukuk devleti gibi değerleri savunan, bu değerlerin yanında olan bir yapıya sahip. Bu arada bu yapınızdan dolayı, bu muhalif özelliğinizden dolayı size yönetenlerin bakış açısı nedir?
Öncelikle yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, bağımsız gazeteci olmak Türkiye'de zor.
Evet.
Özgür insan olmak, birey olmak oldukça zor. Bunu da yapabilecek kadroları kurup burada bir buçuk T V olarak bir e, yayın hayatına başladınız ve bu süreçte yolunuz açık olsun, yolumuz açık olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Bizlere de ne düşüyorsa elimizden gelen tüm desteği de vermeye hazır olacağız. Yeter ki basınımız özgür olsun, yeter ki sesimiz çıksın. Ee, <clears throat>
Zaten basının özgür olmadığı yerde ne demokrasiden, ne insan haklarından, ne vicdandan söz etmek mümkün değil.
elbette ki, evet. Elbette ki. Şimdi e, Türkiye'de Alevi denince akla muhalif kimlik gelir. Her şeyden önce.
Evet.
Ve hele hele de son süreçte muhalif kimliğin karşılığı da mutlaka bedel ödemektir. Bu bedel ödemek e, yeri gelir hapishanelere düşüp yargılanmakla mümkün olur. Yeri gelir e, mahkeme koridorlarında sürünmekle mümkün olur. Ama yeri de gelir sadece yaşadığın coğrafyayı, yaşadığın coğrafyadaki insanların çektiği çileleri görerek de mümkün olabilir. Bizler de elbette ki bu ülkede yaşayan her insan gibi, her canlı gibi, her canımız gibi çekiyoruz. Mevcut iktidarın e, baskılarından çekiyoruz, yaptırımlarından çekiyoruz. Daha yeni, hatta bir hafta öncesinde yaşadığımız olay, geçen sene on iki Ekim konseri, iki Temmuz Katliam Toplumsal Hafıza Müzesi konseri çalışmasında, konserinde yapılmış olan bir konuşmadan dolayı Genel Başkanımız hakkında bir soruşturma açıldı. Savcılık ifadesi verildi. İzmir konserinde yine aynı şekilde. Söylediğimiz neydi? Barış istiyoruz demiştik. Sadece barış. Hatta bu barış söylemini Mustafa Kemal Atatürk'ten bir alıntı yaparak e, ifade etmişti Genel Başkanımız. Ama çok ilginçtir. Barış istemeyi bile terör örgütü propagandası sanan bir zihniyetle karşı karşıya kaldık. Ve bununla ilgili de verdik ifademizi. Genel Başkanımız verdi. Umarım e, Bu süreci başlatanlar da bununla ilgili yaptıkları hatanın farkına varırlar ve bir an önce düzeltirler. Biz de sizler gibi sokakta yaşayan herhangi bir arkadaşımız, canımız gibi sistemin antidemokratik uygulamalarından üzerimize düşen payı alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Peki Pir Sultan'ın ayrıcalığı ne burada? Pir Sultan'ın ayrıcalığı, Pir Sultan, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri yetmiş beş şubesiyle politik bir kurumdur. Politik bir demokratik kitle örgütüdür. Evet, inanç yanımız vardır. Aynı zamanda biz politik bir inanç örgütüyüz diyoruz. Politik inanç örgütü olmamız zalimin zulmüne, haksızlığa karşı ses çıkarabilme yetimizden gelmektedir. Peki haksızlığa karşı ses çıkarabilmeyi nereden öğrendik? E her şeyden önce pir, adını andığımız Pirin Pir Sultan'dan öğrendik. Yani e, zulmün karşısında dimdik durup idama aynı şekilde gidebilen bir e, ulu insanın arkasından gidiyor. Onun ismiyle kurulan bir dernekte faaliyet yürütüyor olmak bile politik durmak için yeterli bir gerekçe. Politik olunca elbette ki e, normalde baskı anlamında daha fazla baskı yaşıyoruz. E, bunu da sanırım herkes de hissediyordur.
Evet. Şimdi e, Maraş katliamı, Çorum katliamı, Sivas katliamı, bunlar gerçekten e, Türkiye tarihine kara bir leke olarak geçti ama bunları sadece yıl dönümlerinde hatırlıyoruz. Sadece yıl dönümlerinde mi e, bu acı olayları hatırlamalıyız? Ya da mesela o e, şöyle bir e, şey de gördük. O Sivas katliamında elinde benzin bidonuyla fotoğrafları olan e, insanları yakmaya gelen kişi affedildi. Ama bugün bir bakıyoruz, e, gidip bir ülkenin bir coğrafyasında henüz çocuk yaşta birine tecavüz edip sonra onun intihara sürüklenmesine neden olan kişi ise tutuklanmıyor bile. Burada bir çelişki görmüyor musun?
Şimdi şöyle bir durum var. E, siyasal iktidarlar değişir ama bu ülkedeki muhalifler üzerindeki baskı değişmez. Keza Birinci Sivas katliamı, Maraş, Çorum katliamları gibi <clears throat> katliamlar, işte seksen öncesi katliamlar diyebileceğimiz katliamlar da yaşandı ama doksanlı yıllarda yaşanan Madımak katliamı da yaşandı, işte Gazi katliamı da yaşandı. Geldik daha bundan biliyorsunuz on gün öncesinde bir katliam, tarihin, insanlığın yüz karası bir katliam yaşandı. yüz üç tane insanın, yüz bir tane şehidimizin olduğu Büyük Ankara katliamı yaşandı. O Büyük Ankara katliamından sonrasında <clears throat> yapılan açıklamalardan bir tanesi talihsiz bir açıklamaydı. Tarihin en büyük Alevi katliamlarından biridir denmişti. Biz demokrasi mücadelesinde hakka yürüyen herhangi bir canımızın Alevi ya da Sünni olduğuna bakmayız.
Demokrasi mücadelesi, insanlık mücadelesi tüm inançların, tüm inanışların, ideolojilerin hepsinin üstündekidir. Ancak e, Alevilerin duyarlılığı açısından baktığımızda olaya <clears throat> elbette ki Gezi süreci de dahil olmak üzere katledilen canlarımıza baktığımızda hemen hepsi Alevi. Unutursak hatırlatırlar. Hatırlatmasınlar diye biz unutturmamaya çalışıyoruz. Ama artık takvim yaprakları el vermiyor Murat. Takvim yapraklarının her birinde ayrı bir katliam var. Hangisini tekrar tekrar hatırlatacağız? Artık eğer ki sadece bunlar üzerinden bir yaşam kurmaya çalışırsak emin olun ki hiçbir iş yapmadan sadece anma etkinlikleri düzenleriz. Sadece anma etkinlikleri. Maraş'a giriyoruz. Maraş'a öyle bir şekilde giriyoruz ki e, yani anlatılacak gibi değil. Daha girerken Narlı'dan itibaren kontroller, üst aramaları, kimlik kontrolleri, G B T'ler, eskort eşliğinde e, işte Yörükselim Mahallesi'ne giriş, yürürken işte iki yüz metrelik bir sokakta etrafınız sarılı bir şekilde yürümek, sayınızın yaklaşık yüz yüz elli katı kadar, belki üç yüz katı kadar güvenlik görevlisiyle baş başa kalmak. Burada güvenlik görevlilerini orada oldukları için tabii ki yadsımıyorum. Yani olmasınlar demiyorum, ayrı bir şey ama her şeyin bir oluru vardır. Bir mantığı vardır. Hatta hatta şöyle söylemek gerekirse bizim oraya vardığımızda Maraşlıların haberi bile olmuyor. Yani bu gerçeği bu. Sivas'ta haberleri oluyor iki Temmuz anmasına gittiğimizde. Çünkü <clears throat> on bin kişiyle gittiğimizde şöyle söylüyoruz. Evet, bu sene azdık diyoruz. Neden az geldik diye soruyoruz. Ama Maraş biraz daha sayısal olarak daha geride kalıyor. Çorum yine aynı şekilde. Şimdi bizim derdimiz şu. Bu ülkede demokrasi olmadığı sürece, demokrasi inşa etmediğimiz sürece katliamlar birbirini izler, ölümler birbirini izler, tecavüz vakaları birbirini izler. Bu ülkede yoksullukla yolsuzluk birbirinin iki tane sac ayağı olarak kaldığında, yani yolsuzluk ne kadar büyürse yoksulluk o kadar büyüdüğü ölçüde e, bu ülkede hangi inançtan olursan ol zulümle karşı karşıya kalırsın. Bir çocuğun tecavüzünden tutun, kadınların hemen hemen her gün başına bir tane kadının ölüm haberi geliyor. Kimisi orta yaşlı, kimisi genç, kimisi evli, kimisi bekar. Kimisi karşılık bulamadım diye öldürdüm diyor. Kimisi farklı farklı gerekçeler söylüyor ama insanlık cinayetleri devam ediyor. Çocuklara bakıyoruz. E çocuklar da aynı şekilde. E şimdi son dönemin e, meşhur konusudur. Cin çıkarma ayinleri, toplu e, tekke ayinleri.
Evet.
Şimdi bunların hepsi komple ülkede demokrasi sorununun bir yansımasıdır. Bu ülkeye laikliği tam anlamıyla oturtmuş olabilseydik ne cin çıkarmaya insanlar gidecekti ne cinci hocalar olacaktı.
Evet.
Ama biz bugün neyi tartışıyoruz? Konumuzdan birazcık sapmış olduk ama buraya da girmek gerektiğine inanıyorum. Bugün neyi tartışıyoruz? Menzil tarikatının hangi kolu hangi devlet kademesine girmiş durumda?
Evet.
İşte gazeteci arkadaşlarınız geçenlerde tekrardan bunları gündeme getirdiler. Getirdiklerinde e, onlar düşman mı? Kişi olarak nereye geldiğiniz önemli. Gülhane Askeri Tıp Akademisi adıyla eskiden bilinen Türkiye'nin e, belki de tıp anlamındaki alandaki en yetkin hastanesinin başına getirdiğiniz adam ortada.
Evet.
Koydular.
Evet. Eşini bo- boşama, ikinci eş al gibi böyle saçma sapan bir şey.
Gibi yani olursa yani şimdi bu bunların hepsi komple bir demokrasi sorunudur. Demokrasi mücadelesi de bedel ödeyerek geliniyor. Bunu sadece Türkiye'de Aleviler değil. Ee, gerçekten hani derler ya mütedeyyin tabaka. Şimdi düşün, e, İhsan Eliaçık Alevi değildir.
Evet. Evet.
Yani ki İslam'ı herhalde onun kadar da bilen çok fazla insan da yoktur Türkiye'de.
Tabii ki yani onun karşısında her ilahiyatçı konuşamıyor zaten.
Ama ne oldu adam? Adam bir, bir dönem İstanbul dışına çıkışı yasaklandı.
Fuarlarda saldırıya uğradı kitaplar.
Uğradı.
Evet, evet.
Kayseri'de düşünün yani sokulmadı.
Evet, evet.
Şimdi buradan çıkaracağımız sonuç şu. Evet, bu ülkede Aleviler baskıya uğruyor. Belki artı bir alıyoruz. Belki artı bir alıyoruz. Ama <clears throat> bu ülkede yanlış yapıyorsunuz diyen herkes saldırıya uğruyor. Bu ekonomik yapı böyle gitmez diyen herkes saldırıya uğruyor. Bu eğitim sistemi böyle gitmez diyen herkes saldırıya uğruyor. Pandemi sürecinde en fazla bedel ödeyen Tabipler Birliği saldırıya uğruyor.
Evet.
Bu ülkede hukuk her şeyden önemlidir. Hukuk olmazsa hiçbirimiz yaşayamayız diyen baro saldırıya uğruyor. TMMOB saldırıya uğruyor. Eğitimciler saldırıya uğruyor. Ya basit bir örnek. üç yıldır maaşlarını alamayan Ermenekli maden işçileri yolda saldırıya uğruyor. İnanın bu saldırılar karşısında biz daha fazla darbe yiyoruz demek çok da fazla, hani ben kendi açımdan söyleyeyim, çok da inandırıcı olmaz. Benim için şu an bir Alevi'nin yaşadığı tüm ötekileştirme bir Ermenek'teki maden işçisinin haklı talepleri kadar Önemli ama bugün emek ve demokrasi mücadelesini, barış mücadelesini daha fazla öne atma noktasında inançları değil,